Autonomy is an illusion.
Of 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 of. Of oğlum çok iyi ya.
Autonomy is an illusion.
Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bundan yaklaşık bir ay kadar önce size Talon Jungle videosu atmıştım. Hatta demiştim ki eğer beğendiyseniz yorumlarda bana yazın, ben bu karakterde biraz daha ustalaşayım. Bununla rankta kasarız, ligde atlarız, dereceli maçlarda da piklerim güzel olur demiştim. Bugün artık bir tık daha ustalaşmış bir haldeyim. Şu anda T R'de Gold Plat arasında e, Talon Jungle oynayacağım. Bir karakterde ustalaşmak için ben hep bu taktiği kullanırım. Önce böyle düşük elo'dan yüksek elo'ya doğru çıkarım. Elektrik ver rünüyle giriyorum. Rün dediğim şekilde gördüğünüz gibi. Karakterin atak speed'e ihtiyacı olmadığı için arkadaşlar iki tane saldırı. Buradan da hızlı tekleyebilmek için mutlak odakla yaklaşan fırtına alıyorum. Rün sayfam bu şekildedir. Karşıda iki tane çok sağlam e, dövüşçü var. Bence bunlardan e, birisi Diana, ikincisi de Irelia. Benim gözümde dövüşçü çünkü gerçekten dövüşen bir karakter. Suikastçı olarak da bakabilirsiniz. Umarım güzel bir maç olur diyorum şimdiden, şöyle bakalım. yüz on beş K Victor mu? Victor çok sıkıntılı ya. üç yüz K Diana. iki yüz otuz sekiz K'da Braum var. Talon Jungle oynarken arkadaşlar yapmamız gereken ilk önemli şey ne biliyor musunuz? Early'de hata yapmamak. Benim gözümde Shaco gibi, hatta kastığım build'ler Shaco build'ine çok yakın Talon'u jungle'da oynarken. Ne öğrendiysem ne bildiysem size anlatacağım. Ha şunu söyleyeyim, kombolarla ilgili benden şu an için çok öyle aman aman şeyler beklemeyin. Tabii ki de çalıştığım birkaç tane benim de bildiğim combo var ama hani böyle Talon'u anlatıp hala daha böyle şu komboyu yapın böyle yapın falan değil de hani o bildiğimiz klasik combo var ya, en iyisi onu söyleyebilirim. W'ye atıyorsunuz, Q'la giderken havada R açıp işte üç stack olup bir anda vuruyorsunuz. Bu en çok kullandığım kombolardan birisi bu. Bir diğeri de arkadaşlar e, W flash atıp R atıp fight'ta birine Q'la gidip onu öldürüp Sinsi Pençe'yle diğerini atlamak falan. Anlatınca böyle tam P K movie gibi oluyor ama inşallah onu da maç içerisinde kalabalık bir fight'ta gösterebilirim diyorum. Bir bunları kullanıyorum arkadaşlar. Bir de en güzeli auto attack Q, bir tane daha auto attack. Yani üç tane saldırı çıkartıyorsunuz bir saniye içinde falan. Bu da bayağı iyi. Talon e, sanılanın aksine ormanı güzel dönüyor. Talon aslında e, ormanda piklenilip oynanılabilen bir şampiyon ki zaten O T P'leri West'te falan Challenger'da ya da Kore'de sağda solda bakıp aratabilirsiniz. Bu replayler falan var ya, orada baya baya pikleniyor. Lafı çok uzatmayalım. Haydi gameplay. Arkadaşlar şöyle bir arkama yaslandım. Mikrofonu birazcık kendime çekeyim. Siz de arkanıza yaslanın. Bakın rakip takıma baktığınız zaman şu anda Blue Smite bizlik bir durumda değil. Mavi Smite yerine Red Smite'la başlıyoruz. Bir level'da Q açıyorum. Invade gelirlerse birazcık sıkıntıya girebiliriz. O yüzden e, bu çocuğun bana lane'e gelmesi lazım aslına bakarsanız. Braum iki yüz elli K, işte Diana üç yüz K falan aslında birazcık sıkıntılılar. Victor falan da hakim, dikkatli oynamamız lazım. Şu anda size oyun haritamdan bahsedeyim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Early'de normal farmımı yapacağım. İşte ormanımı döneceğim. Ondan sonra kendi bildiğim pathing'i uygulayacağım. Daha sonra bot lane'e giderken arkadaşlar bakacağım. Eğer botta ki bana kalırsa rakip bot lane çok rahat bir şekilde push alacaktır. Yapabileceğimiz bir iş olursa yaparız. Yapabileceğimiz bir şey olmazsa arkadaşlar mid'e bakarız. Hop.
Hmm. Herhalde almazlar ya. Gözüktüler ya. Yok mu bir ward ya? Bir tane ward ya. Şuraya bir tane ward ya kenardan. Atamazlar mı? Bence atarlar ama atmak istemiyorum. Okey. Arkadaşlar auto, Q, auto. Başlangıcımız bu şekilde. W ile de başlayabilirsiniz. Ben Q ile başlamayı daha çok seviyorum. Teşekkür ederim yardımın için. Buradan goleme doğru bunu çekiyor. Sanırım benim Blue'dan başladılar ya. Yo, benim Blue'dan başlamamışlar gibi çıktıkları ya. Gözüktükten sonra çünkü devam etmeleri saçma olurdu. Smite'e hemen büyüye vuruyoruz arkadaşlar. Büyük çünkü biliyorsunuz A D S hasarı fazla büyüğün. Büyükle orada vakit kaybetmeden büyüğü hemen öldürmemiz gerekiyor. Hop, güzel blok yedik. Şöyle W'yi hepsini yediriyorum. Kombolu bir şekilde önce büyükleri öldürüyorum. Büyükleri öldürdükten sonra arkadaşlar şöyle bir tane vuruyorum. Şimdi burada şükelalı bir durum var. Burada kuşlara girmeyeceğim arkadaşlar. Ne olup bittiğini bilmiyorum. Ben burada direkt Bloom'a gideceğim, bakacağım. Bloom alındıysa ona göre bir pozisyona gireceğiz. Alınmadıysa devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere ormanı zor dönmüyor Talon. Güzel dönüyor. Hatta rahat dönüyor ormanı. Özellikle belli bir yerden sonra arkadaşlar ormanı yok ediyorsunuz. Evet. Kanamanız zaten ormanda çok güzel. Efektif bir şekilde çalışıyor. E, tüm bunlar olurken arkadaşlar iki tane eşya çıktıktan sonra emin olun her kampa iki tane skill atıp kanamayla öldürüp geçiyorsunuz. Devamını etmiyorsunuz bile. Power Farm karakteri olmadığımız için böyle aman aman orman dönmeyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de e, farmda çok geride kalmayacağız. Öyle de bir durum yok ama Power Farm karakteri değiliz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Diana Red'den başladı. Bunun bilgisi bende mevcut. Çünkü buradan gözüktüler. E, bu çocuklar yüksek ihtimalle leash verdiler. Bayağı geç geldiler. Burada çarpımı kullanarak rahat bir şekilde keseceğim. Diana'nın başladığı yeri bildiğim için. Smite attıktan sonra zaten gerisi kolay. Diana burada. Ben birkaç tane ping atayım da e, belki bizim top laner falan görür. Şu an bunda mesela free kill arkadaşlar. Güzel, Diana Vladimir oynamayı tercih etti. Vladimir'den eli boş dönecek. Top oynasaydı mesela Mundo'yu öldürürlerdi. Daha iyi olurdu. Şimdi Diana ne yapıyor? Bota gidiyor. Hemen yazacağız. Yazalım arkadaşlar. Diana bot. Bot dikkat. Aynen. Bunu yazalım. Ya böyle durumlarda görmeyebilirler. Hani bunu çok yüksek eloda yazmanıza gerek yok ama düşük eloda bakmıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra işte bazen adamlar orada gidip dümdüz ölebiliyorlar. Benim rotasyonum döndü. Golem kampımı da alacağım. Base atacağım. Genellikle en iyi dönüş arkadaşlar, dişli kamanızı çıktıktan sonra dişli kamanın üzerine bir tane de küçük ayakkabı almanız o en iyisi benim için. Çünkü onları yaptığınız zaman bayağı hem hasar çıkarmış oluyorsunuz hem de hızlı hareket edebiliyorsunuz. Oo, bunda ne yapıyorsun sen? Yok ediyor ya adamı. Şimdi ne görüyorum? Bakın Diana burada boş geziyor arkadaşlar. Ee, vakit kaybediyor yani şu an. Orman pettinginde Diana fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir stop aldı. O stop da şu an ona vakit kaybettiriyor bayağı bir. Ne yapacağız? Şöyle bir hemen gideceğiz. Diana'nın ormanında yüksek ihtimalle Gromp'u çıkmıştır. Birazdan benim Gromp'um da çıkacak. Bir Gromp'una Diana'nın bakacağız. Çünkü o Gromp'u kesti, etti, üstüne gitti işte Scuttle aldı vesaire derken Gromp ya çıktı ya çıkacak. Bakalım. Ben burada base'e bassam kesinlikle çıkar bence. Kurtlarına bakalım o aralıkta. İlk kurtlarını kesmişti. Tekrardan Diana burada mı dedi? Aynen. Burayı keseriz.
Bakın ben bu kampta, bu rotasyonda şu anda Diana'yı arkadaşlar bitireceğim. Diana bakın tekrardan bot side'a doğru gidiyor. Şuradan bot side'a gittiğini gördük. Bunları bırakacağım bu arada. Hepsini kesmeyeceğim. Ne yaptık? Şu anda Diana'nın arkadaşlar oyununda yani sekiz tane e, farmını almış olduk laner olsaydı. Ama ormancı olduğu için iki kampını aldık. Bu da sekiz tane minyona tekabül ediyor. Rahat bir şekilde bunu da burada farmlayacağım. Çıkıp gideceğim. Base'imi atacağım. Level'da bayağı beni öne geçirecek bu arada bu yaptığımız durum. Hiç early'de koşayım da kill alayım, şöyle yapayım mesela, hiç stres yapmanıza, sıkıntı yapmanıza gerek yok. Geldim bakın buradan bunu aldım, buradan bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, çıkıyoruz base'den. Birazcık hoplayalım, zıplayalım. Assassin's Creed gibi hızlanalım arkadaşlar. Burada direkt başlayacağız arkadaşlar. Şimdi Talon'un şöyle bir artısı var. Kanaması gerçekten e, orman yaratıklarına ve kamplarına çok muazzam hasar çıkarttığı için objektif yaparken çekinmenize gerek yok. Sadece şunu bir tık çekmemiz lazım. Çok güzel kanatıyor bu arada. Bedavadan Drake'imizi alıyoruz. Oyunun early'sinde çok Drake alacağız diye kendinizi kasmanıza gerek yok. Çünkü Talon tam bir ormancı olmadığı için, doğuştan bir ormancı karakter olmadığı için en nihayetinde Drake almaya çalıştığınız zaman sizi zora sokabiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Böyle bedava pozisyonlar varsa alın ama almasanız bile olur. Niye diyeceksiniz? Çünkü sizi gerçekten e, mesela şu an iki tane kamp alabilirdim ben o süre zarfı boyunca. Takım da yardım etmedi. Ha, en azından alacağınızda takım yardım etsin mesela. Onu kovalayın. Hemen burada reset alacağım tekrardan. Bakın ne yapıyorum? Karşımda Power Farm karakteri var. Onun gidebileceği, alabileceği farmları, onun pathing'ini arkadaşlar sürekli olarak takip edip takip ettiğim pathinglerde de onu durdurmaya çalışıyorum. E, durdurunca ister istemez ne oluyor? Farm olarak ben Power Farm karakteri olmasam bile adamın önüne geçiyorum. Bir yandan da objektif yapıyoruz, adam çıldırıyor. İşte zaten nasıl öne geçiyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Lig bu şekilde kasılıyor. Bunların hepsini doğru bir şekilde yaparsınız. Ondan sonra takımınızda da troll yoksa, birileri A F K değilse, fitlemiyorsa rahat bir şekilde maçı kazanırsınız. Şimdi şöyle bir gidelim. Kesmemize gerek yok. Haraslasak da kafi. Bakın Mundo'da bir problem var. Ben Mundo'ya koşuyorum. Mundo bana gelmen lazım buradan kanka. Ölürsün bu arada Diana'ya ya. Gereksiz ölürsün. Burada Diana'yı ben de öldüreceğim. Şu hasara bakar mısınız arkadaşlar? Ya anlatmaya çalıştım bu işte. Mutlak odağın gücü burada devreye giriyor. Adama çok rahat bir şekilde girdim. Her türlü tekledim yani. Adamın yapabilecek hiçbir şey yok. Şimdi buradan bedavadan da alameti alacağım. Ne oldu? Diana'nın her yerde önüne geçiyoruz şu anda. Şimdi tekrardan top side'a gideceğim arkadaşlar. Bakın ben buradan bunu aldım ama buraya mutlaka birilerinin gelmesi gerekiyor. Kim gelirse burada Mundo ile beraber buraya geleni kesebiliriz. Yaklaşmayacağım. Çocuk o parayı hak etti, tek başına alsın. Burada bir fight olursa, bir şey olursa atlayacağım arkadaşlar. Buradan openlayabiliriz şu anda oyunu. Ama ben öğretici bir oyun çekmek istediğim, yapmak istediğim için çok openlayasım yok. Yalan yok.
Gidip Irelia'yı kesebilirim. Tapta o çocuğu kesmek istemiyorum şu anda. Açık olmak gerekirse. İyi deneme, iyi deneme, iyimser bir deneme. Ama o çocuk seni keser kanka. Evet, onun birazcık mentali bozulmuş. Şimdi burada üç kişi beraber bu parayı alabiliriz. Ama ben bota yetişmek istiyorum. Hmm. Bakın. Pusumuz geldi arkadaşlar. Gel kanka buraya. Bu tarafa yürüyecek. Vurunca ister istemez bu tarafa yürütecektir. Yani bizim şansımız birazcık varsa o scuttle bize yürür arkadaşlar. Güzel. Yürümüyor. Bekleyeceğim. Çok hızlı stun yedim be. Çok hızlı stun yedim be. Ya burada mesela benim bir hatam var bir ince. Adamı her türlü öldürürüm dedim. Ee, adamın aldığı kalkan miktarı olsun arkadaşlar. İşte takım arkadaşlarına koşması, benim yediğim slow birazcık bizi bozdu. Tabii ki de bin yedi yüz parayı harcasam çok farklı olurdu ama olsun. Bizim için worth. Kill aldığımız sürece e, rahat takılabiliriz. Çünkü zaten karakterimiz çok tehlikeli. Neden diyeceksiniz? Bakın karşıda mesela Samira var. Samira'ya ben o kadar hızlı tek atarım ki. Rengar gibi sıfır nokta bir saniye yani. Ki birazdan bunu göreceksiniz. Aynen böyle. Bu arada Drake hala da alınmamış. Ee, eğer bir yardım olursa bu Drake'i biz alabiliriz. Yardım! Güzel güzel, Drake'i çok iyi çaldım bu arada ya. Çıldıracaklar yemin ederim. Ben buradan atlayayım arkadaşlar, biz <laughs> devam edelim. Biraz daha ilerle kanka. beş saniye sonra senin de icabına bakacağım İrelia. Merhabalar. Hop, çok iyi. İşte burada da böyle bir sıkıntı var. Paranızı harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Paranızı harcamadığınız zaman itit diyor da kanka tamam. Paranızı harcamadığınız zaman adam güzel hasar çıkartabilir size. Hemen buraya da geldik. Dikkat etmem lazım. Hayır. Hayır ya. Flash'ı varmış ya. Hayır ya. Aga be. Ulan var ya. Ulan şu itemi bitirmiş olsaydım var ya, teklemiştim de. Olsun olsun, o da güzel oynuyor. O da güzel oynuyor arkadaşlar. Adam nereden baksanız yüz elli miydi üç yüz K mıydı neydi? O da karakterine hakim. Güzeldi güzeldi. Direkt gelecek, kırk yedi saniye var. Bu site'larda oynamam benim için güzel. Braum çok kötü pozisyonda kaldı. Önümüzde Mundo'muz var. Burada rahat oynayabiliriz. Benim acele etmemem gerekiyor.
Çok kötü oldu burası. Üzerimizde şu anda bakın sıkıntılar var. Giremeyiz. Oraya giremeyiz Mundo. Oraya giremeyiz kanka. Tek asarsın sen şu anda. Terbiyesizlik yapar. Ben kötü oynadım burayı ya. Ben kötü oynadım burayı ya. Benim yapmam gereken Sinsi Pençe'yi birine basıp Q'la diğerine gitmekti. Burayı ben kötü oynadım. Çok güzel tek diyoruz be. Vallahi çok güzel tek diyoruz. Hiç smite'e gerek yok. Hiç smite'e gerek yok. Haydi bakalım, burada fight izliyoruz arkadaşlar. En sevdiğim fightlardan bir tanesi var. Mundo çok öndesin abi. Ne yapıyorsun orada? Vuramam, vuramam. Vurursam öleceğim. Oto çıkarırsam ölürdüm orada. Oto çıkarırsam ölürdüm orada. Haydi o zaman. Haydi o zaman takım. Çektik, P K movie çekiyoruz hadi. Haydi P K movie Mundo tut oğlum. Tamam, arkaya dönmek daha iyi olur bizim için. Hop buna bu. Oyun zora girecek arkadaşlar. Neden oyun zora girecek biliyor musunuz? Bizim şu anda A D carry'miz çıkıp e, düzgün pozisyon alıp çalışamıyor. A D carry çalışamadığı için de Mundo önden girdiğinde ne Vlad'ın hasarı yetiyor şu anda ne ben girip toparlayabiliyorum. Çünkü adamlar beş kişi iç içe oynuyorlar. Ben girdiğimde mesela Victor'u çıkartıyorum. Rakip A P C'yi çıkarıyoruz ama dağılıyorlar hemen hızlı bir şekilde. Akıllı adamlar. Aptal değiller. Biraz daha dikkatli olmak lazım. Benim takımı korumaktan ziyade kill alacağım dediğim yerde girmem lazım aslına bakarsanız. Ben bu adamı kesin killerim dediğimde girip çıkartmam, direkt yok etmem gerekiyor. Ne yapalım? A D carry'i tekleriz. Abi çek şuraya, çek çek çekmen lazım kankam, çek. Kankam çek. Çek. Ben her zamanki gibi şovumu yaptım, çıkıyorum arkadaşlar. Oh be. Vermedim orada direkt, güzel oldu bu. Hemen burada canımızı toparlamamız lazım. Oh be. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Güzel. Üçüncü Drake'i aldık arkadaşlar. İki tane, ikisini bu arada çalarak aldım Drake'lerin. Yetişmedik mi bu fight'a? Of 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 of. Of, ne olduğunu anlamadılar. Ya işte bu da Sinsi Pençe kombosu. O kadar iyi ki. Bakın Sinsi Pençe'yi minyon attım. Q ile adam havada giderken R R yaptım. Aa, eski talon geldi aklıma ya. Vallahi aklıma eski talon geldi arkadaşlar.
Cooldown'u da zaten ultimizin çok kısa. Bakın A D carry üstünüze bu şekilde saygısızca koşuyorsa direkt tekliğin abi. Hiç acımayın yani. Sinsi pençeyi minyonun Q'yu adama. Bir dakika. Hop. Yaklaşma. Yaklaşma, yanarsın. At flash'ını, öldüreyim seni burada. <laughs> Ya çok eğlenceli anasını sattığımın karakteri ya. Vallahi yani ben bunun kadar zevk aldığım o kadar az karakter var ki şu an League of Legends'da bu sezonlarda özellikle. Cidden çok az karakter var arkadaşlar. Bakın en, en güzel komboyu gösteriyorum. W flash R. Uf oğlum çok iyi ya. Ya vallahi çıldırır insan ya. Böyle bir karakteri kim neden tasarlamış? Vallahi neden böyle bir karakter tasarlanmış hiçbir fikrim yok derken bu adam bize koşarsa, öyle bir saygısızlık yaparsa sıkıntıya girebiliriz. Buradan direkt ivedilikle uzuyorum arkadaşlar ben. Biz buradan Diana'yı uçuyoruz. Golem kesiyor şu anda. Golem kampında Diana. Sanıyorum ki benim geldiğimden haberleri var. Ama fark etmeyecek. Kanka ne yapıyorsun? Flash falan atıyor. Deniyor o da. Ben olsam ben de denerim bu arada. Yalan yok ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Braum'u teklemedik mi? Oğlum ellemeseler ölecek bu arada adam. Oha. Oha. <laughs> Adama W'mun attı hasara bak ya. Bitirelim bitirelim. Arkadaşlar takım da güzeldi, kötü değildi. Ee, eğlenceli bir maç oldu. Yani Talon'un oynanmasıyla ilgili en azından ilk ranked şeyimi size aktarmış oldum. Evi taşıdıktan sonra arkadaşlar canlı Mundo'ya verelim ya. Mundo işini bence layığıyla yaptı. İleride de birazcık trolledi. Evi taşıdıktan sonra canlı yayınlara başlayacağım. S almışız bu arada jungle'da. Mundo da S almış. Onun da eline sağlık. Ee, West'te de tryhard oynarken ben de canlı yayınlarda Talon'u bol bol göreceksiniz diyorum. Bunu da sözünü vereyim. Hero'dan inanılmaz derecede keyif alıyorum. Daha da trainleyeceğim. Daha da trainleyeceğim. Shaco kıvamına getirmeye çalışacağım yani elimden geldiğince. yirmi dokuz K vurmuşuz arkadaşlar. Gayet güzel hasar atmışız. Hasarımız falan da yerinde, bir suikastçı için çok olması gereken bir hasar. yetmiş seksen K vurduğum maçlar var Talon'la. Hayatımda Shaco'yla e, hiç o kadar vurmadım. Kha'Zix'te falan vurduğum var ama oyun uzadığında Shaco'yla falan hiç o kadar vurmadım. Karakter bana kalırsa tam bir damage makinesi. E, yorumlarda belirtin. Siz Talon istedikçe ben motive oluyorum. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizleri. Hoşçakalın.